Yıkıyor.
Hadi yıkayalım o zaman. Nasıl yıkayacağız?
Bu yıkıyor.
Sabun almadık ama.
Tohumu alıyor.
Evet.
Döküyor.
Tamam.
Elini itiyor.
Yıkıyoruz, evet.
Sonra böyle yapıyor.
Evet.
Sen yapma.
Ama ben de öğreneyim de.
Böyle yapıyor.
Tamam.
Sonra böyle atıyor.
Evet.
Sonra şu böyle
Ama suyu kapatmadın.
Böyle böyle yıkıyordun ya oğlum.
Tamam.
Sonra böyle yıkıyor.
Büyük parmağını da yıkıyordun ya.
Böyle böyle de yıkıyordun ya. Evet.
Aferin oğluma.
Öbürünü de. Evet. Ve ellerinin üstünü de. Oh, aferin. Tamam, böyle böyle. Şimdi sabununu koy oraya.
Koydum.
Tamam, musluğunu aç.
İtattım.
Tamam, ellerini şimdi yıka. Durula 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 durula. Her tarafı durula. Böyle böyle de yap. Durula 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 durula.
Bitti.
Tamam. Ama suyu kapatmayı unuttun.
Kapattım.
Tamam.
Bitti.
Tamam, bitti.